MasterChef Türkiye, yıllardır sadece yemek yeteneklerini sergileyen bir yarışma olmanın ötesinde yarışmacılarının hayat hikayelerini, mücadelelerini ve insani yönlerini izleyicilere sunan bir program olarak öne çıkıyor. Ekranlarda gördüğümüz yarışmacılar genellikle yalnızca mutfaktaki başarılarıyla değil, aynı zamanda özel hayatlarında yaşadıkları zorluklar, kayıplar ve duygusal anlarla da gündeme geliyorlar. Bu yönüyle program, izleyicilerin sadece yemek tutkusunu değil, aynı zamanda insan hikayelerini de takip etmesini sağlıyor. Birçok yarışmacı, ailevi kayıplar, hastalıklar veya başka trajik olaylarla mücadele ederken kameraların önüne geçiyor ve izleyiciler bu anlarda onların yanında oluyormuş gibi bir bağ kuruyor. Bu bağ, programın en önemli ve izleyiciler için en etkileyici yönlerinden biri olarak kabul edilebilir. Program sırasında yaşanan duygusal anlar, yarışmacıların hayatlarının bir yansıması olarak öne çıkıyor. Örneğin 2022 yılında MasterChef Türkiye All Star sezonunda yarışan Burak, yarışmanın tam ortasında yeğeninin vefat ettiğini öğrenmişti. Bu haber, yarışmanın temposu ve rekabet ortamı içerisinde bir anda onu derinden etkiledi. Burak'ın gözyaşları ve duygusal anları izleyiciler üzerinde büyük bir etki bıraktı. Bu durum, yarışmacıların yalnızca mutfakta değil, hayatlarının farklı yönlerinde de mücadele verdiklerini göstermesi açısından önemlidir. Burak'ın yaşadığı bu kayıp, aynı zamanda yarışmacıların kişisel hayatlarının programda ne kadar hassas ve açık bir şekilde yansıtılabildiğini de ortaya koyuyor. İzleyiciler bu tür olaylarda yarışmacılara duydukları empatiyi güçlü bir şekilde hissediyor ve onların başarılarını veya başarısızlıklarını izlerken daha duygusal bir bağ kuruyorlar. Benzer şekilde 2020 yılında MasterChef Türkiye'nin 6. sezonunda yarışan Eray Aksungur, dedesinin vefat haberini almış ve bu kaybın etkisi altında yarışmaya devam etmek zorunda kalmıştı. Eray sosyal medyada dedesinin ölümünü duyurmuş ve takipçileriyle bu acıyı paylaşmıştı. Bu tür anlar yarışmacıların kişisel hayatlarının sadece mutfaktaki başarılarla sınırlı olmadığını, aynı zamanda ailevi bağlar ve kayıplar gibi çok daha derin ve insani yönlerle de şekillendiğini gösteriyor. İzleyiciler, Eray'ın yaşadığı bu zorluğu gördüklerinde onun mücadele azmine ve kişisel dayanıklılığına karşı büyük bir saygı duyuyorlar. Bu tür olaylar yarışmacıların insan tarafını gözler önüne sererken programın sadece bir yemek yarışması olmadığını, aynı zamanda insanların hayatlarının çeşitli yönlerini ortaya koyan bir platform olduğunu gösteriyor.
Daha yakın bir dönemde 2025 yılında MasterChef Türkiye'nin 10. sezonunda yarışan Güllü, yarışma sırasında annesinin vefat haberini almıştı. Bu haber onun üzerinde çok büyük bir etki yaratmış ve yarışmanın temposu içinde duygusal olarak zor anlar yaşamasına neden olmuştu. Güllü'nün yaşadığı bu kayıp, yarışmacıların hem mutfakta hem de özel hayatlarında karşılaştıkları zorlukları nasıl dengelemeye çalıştıklarını gösteren çarpıcı bir örnek olarak kayıtlara geçti. İzleyiciler, Güllü'nün bu anlarında duyduğu üzüntüyü paylaştı ve onun cesaretine hayran kaldı. Bu tür olaylar yarışmanın dramatik yapısını güçlendirirken aynı zamanda yarışmacıların insani yanlarını öne çıkarıyor ve izleyiciye yalnızca bir yemek deneyimi değil, duygusal bir yolculuk da sunuyor. MasterChef Türkiye'nin bu yönü, izleyicilerin programı yalnızca bir rekabet ve yemek gösterisi olarak değil, aynı zamanda insanların hayatlarını, mücadelelerini ve kayıplarını gözlemleyebilecekleri bir platform olarak görmesini sağlıyor. Yarışmacıların yaşadığı ailevi kayıplar ve trajik olaylar programın duygusal derinliğini artırıyor. İzleyiciler bu anlarda yarışmacılarla empati kuruyor, onların zaferlerine daha çok seviniyor ve karşılaştıkları zorluklara karşı onlara destek oluyormuş gibi hissediyorlar. Bu da MasterChef Türkiye'yi benzer yarışmalardan ayıran en önemli özelliklerden biri olarak öne çıkıyor. Programda zaman zaman küçük ama etkileyici trajik olaylar da yaşanıyor. Yarışmacıların yakın çevrelerinde meydana gelen kayıplar onların duygusal durumlarını etkiliyor ve bu durum mutfaktaki performanslarına yansıyabiliyor. İzleyiciler bu anlarda yarışmacıların insani yönlerini daha net görebiliyorlar ve onların yalnızca yemek yapmakla sınırlı olmadığını fark ediyorlar. Bu tür olaylar yarışmacıların hayatlarındaki gerçek mücadeleleri ve karşılaştıkları zorlukları gözler önüne sererken izleyicilere derin bir duygusal bağ da sunuyor. Program bu bağ sayesinde hem eğlendirici hem de düşündürücü bir deneyim haline geliyor. MasterChef Türkiye'de yarışan her yarışmacının hayat hikayesi farklıdır. Kimi yarışmacılar zorluklarla büyümüş, kimi yarışmacılar ise ailevi kayıplar yaşamış ve bu kayıplar onların hayatını şekillendirmiştir. Örneğin bazı yarışmacılar ailelerinden uzakta yaşamanın verdiği zorluklarla mücadele etmiş, bazıları ise sevdiklerinin kaybıyla yüzleşmek zorunda kalmıştır. Bu durumlar yarışmacıların mutfakta gösterdikleri performansa doğrudan etki edebiliyor. İzleyiciler yarışmacıların bu durumlarıyla yüzleşirken gösterdikleri direnci ve cesareti gördükçe onların başarılarını daha anlamlı ve değerli buluyorlar. MasterChef Türkiye bu anlamda sadece yemek becerilerini değil, yarışmacıların karakterlerini, dirençlerini ve insani yönlerini de ön plana çıkarıyor. Programda yaşanan duygusal anlar, yarışmacıların ve izleyicilerin yaşamına dokunuyor. Burak'ın yeğeninin vefatı, Eray'ın dedesinin kaybı ve Güllü'nün annesinin ölümü gibi örnekler, yarışmacıların hayatlarının mutfakla sınırlı olmadığını, onların aynı zamanda aileleriyle olan bağlarını ve yaşadıkları kayıpları da gözler önüne seriyor. İzleyiciler bu tür olaylarda yarışmacılara duydukları empatiyi güçlü bir şekilde hissediyor ve onların zaferlerine veya karşılaştıkları zorluklara karşı daha duygusal bir bağ kuruyorlar. Bu da MasterChef Türkiye'nin sadece bir yemek yarışması olmaktan öteye geçtiğini ve izleyici ile yarışmacı arasında güçlü bir duygusal bağ kurabildiğini gösteriyor. MasterChef Türkiye'nin bu yönü, programın yalnızca bir rekabet ortamı değil, aynı zamanda insan hikayeleri ve hayat deneyimlerinin paylaşıldığı bir platform olduğunu gösteriyor. Yarışmacıların yaşadığı kayıplar, zorluklar ve ailevi trajediler programın dramatik yapısını güçlendiriyor ve izleyicilerin programla kurduğu bağı derinleştiriyor. İzleyiciler, yarışmacıların sadece mutfakta değil, hayatın çeşitli alanlarında da mücadele verdiğini gördükçe onların başarısını daha anlamlı ve değerli buluyorlar. Bu bağlamda MasterChef Türkiye, izleyicilere hem görsel hem de duygusal bir deneyim sunuyor. Sonuç olarak MasterChef Türkiye yarışmacılarının yaşadığı ailevi kayıplar ve trajik olaylar programın duygusal ve insani yönünü güçlendiren en önemli unsurlardan biridir. Burak, Eray ve Güllü gibi yarışmacıların yaşadığı zorluklar izleyicilerin empati kurmasını sağlarken yarışmacıların mutfakta gösterdikleri başarıları daha anlamlı kılıyor.